Merhaba sevgili izleyiciler, Uşak turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Diamond Perde Tasarım'dayız ve yanımızda da iş insanları, girişimci, genç Rahmi Dural ve aynı zamanda Kübra Aydoğan ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi birazdan Kübra Hanım'dan tasarımlarımızla ilgili yaptığımız çalışmalarla ilgili çok başarılı, gerçekten şahsına münhasır dediğimiz çalışmalarıyla ilgili bilgileri alacağız birazdan ama öncelikle sizden başlayalım Rahmi Bey.
Tabii.
Firmamız nasıl oluştu, nasıl gelişti, dünden bugüne diyelim. Programımıza da başlamış olalım. Buyurun.
Firmamız 2016 yılında farklı bir isimle burada hizmet vermekte yıllardır.
Hı hı.
2022 yılında arkadaşımla birlikte, Kübra Hanım'la birlikte biz burada farklı bir isimle artık devam etme kararı aldık.
Hı hı.
Bunun yanında Taç bayiliğini, yani Uşak'taki tek Taç Collection bayiliğini bünyemize geçirdik. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Şu anda Taç'ın tek bayisi sizsiniz değil mi Uşak'ta?
Uşak'taki tek Taç Collection bayisi biziz ve biz de bundan çok memnunuz.
Çok güzel. Markanın güvenilirliği altında çalışıyorsunuz değil mi?
Tabii ki markanın güvenilirliği,
En önemlisi de zannediyorum bu.
Hı hı.
evet, aynen en önemlisi bu aslında. Tacın gücünü arkamızda hissetmemiz, gerçekten de bunun verdiği özgüvenle de bizim gerçekten çok iyi bir yol izlememiz aslında.
Evet. Kesinlikle. Ve bu anlamda aslında Taç'ın bayiliğini devam ettirerek, hatta kendi bünyemize katarak da Diamond Perde Tasarım markasını da çok daha ilerilere taşıdık ve bu anlamda ivme kazandırdık diyebiliriz.
Hı hı.
Hı hı.
Tabii ki de, tabii
Evet.
Değil mi?
ki de, tabii ki de, tabii ki de. Yani Taç bize güç kattı. Biz de Uşak'a perde yapmaya <laughs> karar verdik.
Evet.
Yani açıkçası öyle söyleyeyim. Tacın gücüyle karar verdik.
Ve Uşak'a değer kattık diyebiliriz.
Uşak'a hakikaten de böyle olduğunu düşünüyoruz. Kendimizce böyle farklı tasarımlarla, farklı işlerle, hakikaten çalıştığımız firmaların da desteğiyle, yani diğer firmaları da yabana atamayız yani mekanik anlamda.
Kesinlikle. Sadece Taç'ın bayisi değiliz. Aynı zamanda birçok farklı markanın da güvenilirliği altında hizmet veriyoruz.
Değiliz tabii ki de. Tabii ki de. Mekanik anlamda işte rustik, kumaş anlamında, yani jaluzi anlamında vesaire falan.
Hı hı hı.
Aynı zamanda da biz duvar kağıdı da yapıyoruz, bunu uyguluyoruz ama bizim burada açıkçası önceliğimiz perde.
Aa, çok güzel.
Perde tasarım aslında.
Hı hı.
Yani Diamond perdeden ziyade Diamond perde tasarımı özellikle vurgulamak istiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü tasarlamaya çalışıyoruz, tasarlıyoruz daha doğrusu.
Hı hı. Aynen. Aslında şöyle de diyebiliriz. Şimdi bir eve girdiğiniz zaman ilk etapta evet mobilyalar ama bununla birlikte perdeler ve bu perdelerimiz de tamamen tasarım ürünü olduğunda da Muhteşem bir şekilde eve değer katıyor ve aslında kendini yansıttıkları ve aynı zamanda kendi evlerine de değer kattıkları aksesuarlar.
Aynen öyle.
Evet.
Bu anlamda da Diamond Tasarım olarak, Diamond Perde Tasarım olarak hem evlerimize değer katıyoruz hem estetik ve bu anlamda da hem hoş hem de kullanışlı.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz günümüzde artık insanlar çok daha kullanışlı, pratik perdeler tercih ediyorlar.
Hı hı. Evet.
Tabii klasik tarzda da tercih eden var ama bununla birlikte özellikle çalışan insanlar için de bu konforlu, kullanımı kolay, hem yıkaması kolay ve doğal olarak da burada biz bunların hepsini bir bütün olarak yapıyoruz.
Hı hı. Tabii ki de. Yani aslında tamamen şöyle, ya bizim mottomuz da birazcık şu, yani her ev farklı olmalı.
Hı hı.
Her ev farklı olmalı. Yani perde evi tamamlamalı ama doğru bir şekilde tamamlamalı.
Kesinlikle.
Şöyle bir evde çok klasik mobilyalar varken çok modern perdeler olmamalı. Yani hakikaten kullanışlı, sizi de üzmeyecek, size de zahmet vermeyecek.
Evet.
Yıkama anlamında, kullanım anlamında kolay olan, yani gerçekten kullanılabilir perdeler kullanılmalı. Amacımız da bu zaten. Yani mottomuz da bu açıkçası.
Kesinlikle. Bu anlamda da şimdi tasarım ürün yaptığımız için de
Hı hı.
Hı hı.
süreçle alakalı kısa bir bilgi alalım sizden de Kübra Hanımcığım.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Kübra. Rami Bey'le ilk başladığımızda şaka gibi başladık aslında biz. Daha sonra ilerleyen zamanlarda o da ben de tasarladığımızı ve tasarım yapmayı çok sevdiğimizi fark ettik. Bir nevi aslında perde evin gelinliğidir. Hani bayanlar bu konuda çok iyi bilirler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Birazcık daha kişiye özel imzası olan perdeleri yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Birazcık daha butik ilerlemeye çalışıyoruz. Rami Bey'in de dediği gibi Uşak'taki tek taç bayisiyiz. Bunun arkamızda olması bizim için gerçekten bir güç.
Hı hı.
İster istemez diğer firmalarımızda yani hepsiyle çok güzel çalışıyoruz. Pişman da olmazlar. Geldiklerinde zaten bu farkı hissediyorlar. Şükür ki hiçbir müşterimizden hani olumsuz bir geri dönüş almadık. Bu da bize artı olarak geliyor zaten sürekli.
Çok güzel. Tabii sattığımız ürünler daima arkasındayız
Tabii.
Tabii ki de.
ve bununla birlikte satış sonrası desteğimiz var.
Tabii ki.
Aslında bizi markalaşma yolunda ilerleten ve başarıyı yakalamamızı sağlayan da zannediyorum bu.
Evet.
Hizmet.
Öyle değil mi?
Hizmet
Hizmet.
Hizmet.
aslında. Hizmet.
Ürünün arkasında durmak.
Hizmet kalitesi, ürün kalitesi hepsi bir bütün olduğu zaman zaten başarı kaçınılmaz oluyor.
Tabii ki de. Kesinlikle.
Diamond Perde Tasarım olarak
Evet.
Aynen öyle.
olduğu gibi. Doğal olarak ileriye yönelik projelerimiz var, çalışmalarımız olacaktır zannediyorum.
Aynen öyle. İlla ki de, illa ki de boş durmuyoruz açıkçası.
Fazlasıyla. Güzel
Boş durmuyoruz.
Hı hı.
Çok güzel projelerimiz ve planlarımız aslında
planlarımız var. Evet.
Hı hı.
<laughs>
var. Daha da üzerine koyarak devam etmek istiyoruz ki edeceğiz yani. Birazcık da iddialıyız.
İnşallah. Onları da zamanla izleyip görelim diyorum sevgili izleyiciler.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Ama Uşak'a yolu düşen herkesi de bekliyoruz diyoruz değil mi? Biz
Bekleriz tabii ki de.
Tabii ki de.
buradayız diyoruz.
Aynen biz buradayız.
Diamond Perde Tasarım olarak her zaman halkımızın yanındayız, buradayız, bekliyoruz diyoruz.
Aynen öyle. Bekliyoruz.
Evet. Bir kahvemizi içmeye gene bekliyoruz.
Aynen.
İnşallah. Biz de size çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.